Arkadaşlar bu dişi Arap. Bunun Engin Kösedağ'dan aldım annesini. Yavru klasman şampiyonu. Eke klasman şampiyonu. Eke birincisi ya da ikincisi. Yavru birincisi.
Evet.
Bunun annesi.
İyi bir para vermiştin.
Tabii. Evet.
İyi bir para vermiştin, paylaşmıştın. Bu arka tepeyi de verdin yavrularını oradan.
Bu hazır. Bak bu hazır. Bu da bir ufak küçük. Bunları eş etsinler. Biri alsın.
İkisini takım yapsınlar.
Takım yapsınlar. Çok özel kuşlar yani.
Dostlar bakın bunları dedi Şenol abim buradan öbürlerini hangisini takım yapsınlar dedin.
Ben zorla aldım o zaman. Bir de bu çakmaklıları takım yapsınlar. Çakmaklı takım.
Bunları da arkadaşlar
Dişi hazır. Alın uçurun kardeşim. Oynamazsa bana iade edin. Bak bu kadar garanti veriyorum.
şu an hazır aktif uçan oynayan arkadaşlar.
Evet.
Vallahi bak Arap'ı da sonradan aldım dedim bir daha o zaman.
Ya uçuramıyorum arkadaş.
Bir daha dedim o zaman video açalım.
Vaktim yok. Bak.
Arapları dedi madem aynı kişiye ver dedi.
Evet. Verin.
Çakmaklıları da dedi. Beyazı ısrarla bak aldık ama vallahi
Beyaz da Arapların kardeşidir.
beyazı da götür uçur diyor kardeşim diyor.
Alın zorla, zorla gitti.
Böyle böyle böyle.
Zorla gitti. Ama benim gözüm kalmaz.
Vallahi değeri gelirse veririz. Değeri gelmezse.
Güle güle beslesin abi.
Sağ ol Şenol abim. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Biz üretim çiftliği burası.
Sağ ol, var ol. Arkadaşlar bu akşam canlı yayında kuşlar yayına da kalmadan gidebilir. Videoyu şimdi paylaşacağım.
Aynen.
Hızlı, hızlı davranan alır arkadaşlar.
Kaçırmayın. Kaçırmayın. Kendime 10 tane kuş bıraktım arkadaşlar.
Yarışlar nasıl gidiyor başkan?
Vallahi uçuran uçuruyor abi ya. Bugün gittim.
Uçuruyorlar mı?
Geçen bir yavru vardı. Güzeldi. Bugün iyi oynamadık.
Kısmet.
Kısmet yani bazen oluyor abi böyle. Aynen.
O zaman ne diyoruz?
Evet.
Arkadaşlar şampiyon adayları burada.
Aynen. Alın. Deneyin şansınızı.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.
Görüşürüz arkadaşlar.